Diyarbakır tarihiyle, kültürel dokusuyla, geçmişiyle son derece önemli bir şehrimiz. Bizim bu kongreyi düzenlemedeki temel amacımız Diyarbakır'da sürdürülebilir bilim ve sanat alanında güzel bir buluşma platformu oluşturacak bir alan yaratmaktı. Nitekim destekçilerimizle, üniversitelerimizin, kurumlarımızın destekleriyle bugün burada bir arada olmayı başardık. İlkler her zaman çok heyecan vericidir. Ben bir metne bağlı kalamıyorum. Çok heyecanlıyım. O yüzden eğer bir kusur varsa hepinizden affımı istiyorum öncelikle. Hepinizin burada olması çok değerli. Çünkü sinema ve medya çalışmaları sadece işte filmlerin gösterilmesi ya da gündelik hayatta işte haber akışı değil. Aslında toplumsal yaşantımızı şekillendiren, bizi biçimlendiren, hayatımızı dönüştüren önemli araçlar. Onları çok boyutlu bir şekilde burada konuşmak, tartışmak, farklı platformların bir araya gelmesiyle, farklı bakış açılarının bir araya gelmesiyle çıktıların oluşması hepimizin gelecek vizyonuna da katkı sunacak diye düşünüyorum. Ve bu bir ilk adım aslında. Biz çok güzel işler yapmak için çabalıyoruz. Kongre bunun ilk ayağı. İnşallah Diyarbakır'ı akademik anlamda, sanatsal anlamda, uluslararası platformda tanıtabilmek, çok daha yerlere getirebilmek için kendi kulvarımızda var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için, bu güzel günde bize eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Sayın Rektörüm, çok değerli Sayın Vekilim, çok değerli katılımcılar, ilimizin çok değerli protokol üyeleri, Birinci Uluslararası Sinema Medya Çalışmaları Kongremizin açılış programına hepiniz hoş geldiniz. Alkış alkışlıyorum. Bugün burada kültürün, sanatın ve düşünsel temellerini konuşmak üzere bir araya toplanmış bulunmaktayız. Çünkü kültür sadece geçmişimizin mirası değil, aynı zamanda geleceğin inşasında yol gösterici bir ışıktır. Sanat ise bu ışığın dili, toplumun vicdanı, toplumun vicdanıdır. Bir filmi sadece izlemeyiz. Onunla düşünürüz, onunla yaşarız, onunla yürürüz. Onu hissederek yaşarız. Sinema insanı, toplumu, zamanı ve mekanı yeniden sorgulatan bir aynadır. Bu aynaya ne kadar dikkatle bakarsak kendimizi ve dünyayı o kadar derinlikli anlama taşımış oluruz. İletişim çağında yaşadığımız bu dönemde Görsel kültür sadece bir ifade aracı değil, aynı zamanda kimliklerin, ideolojilerin ve toplumsal ilişkilerin şekillendiği bir zemin haline gelmiştir. Bu nedenle sinema ve medya çalışmaları gibi alanlar sadece akademik değil, aynı zamanda kültürel bir sorumluluk da taşımaktadır. Binlerce yıllık bir geçmişe sahip olan Peygamberler şehri, Sahabeler şehri Diyarbakır'ımızın farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan, kültürel çeşitliliğiyle dünyanın sayılı şehirlerinden bir tanesidir. Sur içindeki dar sokaklardan yükselen tarih dokusu, kadim surlarımız, hanlarımız, camilerimiz, kiliselerimiz, köprülerimiz bu şehrin yalnızca taşlarda değil, insanın hafızasında ve ruhunda yaşayan bir mirasa sahip olduğunu bizlere anlatır. İşte bu zengin mirasın en güçlü taşıyıcısı ve anlatıcısı da şüphesiz sanattır. Sinema ve medya Diyarbakır'ın sesini, renklerini, hikayelerini ve insanlarını hem ulusal hem de uluslararası arenaya taşımada eşsiz bir rol oynamaktadır. Bir şehrin tanıtımında tek bir film, tek bir gösterim, tek bir belgesel dünyanın dört bir yanına ulaştırılarak etkin bir tanıtım yapılmış olur. Medyanın gücünü burada görmüş oluyoruz. Değerli katılımcılar, Diyarbakır hikayesi sadece geçmişin izleri değil, geleceğin de hikayesidir. Bu topraklarda üretilen her film, çekilen her fotoğraf, yazılan her senaryo, geleceğe bırakılan bir kültürel miras olacaktır. Bizler valilik olarak, üniversite olarak, kültür müdürlüğü olarak bu çabalara her zaman destek vermeye, bu şehrimizin sanat ve medya alanında daha güçlü bir şekilde temsil edilmesi için çalışmaya devam edeceğiz. Sözlerime son vermeden önce bu değerli kongrenin gerçekleşmesine başta Kongre Düzenleme Kurulu Başkanımız Sayın Doçent Doktor Zuhal Akmeşe hocamıza, kongremize katkı sağlamak için il dışından gelen değerli akademisyenlerimize, kamu kurum ve kuruluşlarımıza, Sayın Valimize, rektörlüğümüze, ayrıca yoğun programlarına rağmen bizleri kırmayıp katılan Milletvekilimiz Sayın Suna Hanım'a, İl Başkanımız Ömer Bey'e ve siz değerli katılımcılara bugün bu güzel etkinlikte bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı teşekkür eder, saygılarımı arz ederim.
Sayın Vekilim, Sayın Valim, Sayın Başkanım, kıymetli dekanlarımız, müdürlerimiz, hocalarımız, konuk hocamız, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum öncelikle. Tabii ki konuşma yapacağım bilmiyordum bu arada, onu da söyleyeyim. Biraz sürpriz oldu. Rektör hocamız bir program dolayısıyla katılamadı. O da selamlarını iletti sizlere. Şimdi tabii İletişim Fakültesi Dicle Üniversitesi olarak bizim en çok üzerinde durduğumuz bölümlerimizin yer aldığı ve aslında bizim üniversitenin vitrin bölümlerinin olduğu fakültemiz. Biz bu fakültemizi geliştirme konusunda aslında yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Hem akademik olarak hem altyapı olarak geliştirmeye yönelik birçok projeler geliştiriyoruz. Tabii bulunduğum konum itibariyle ve mesleğim itibariyle aslında sinemanın geçmişine baktığımız zaman Diyarbakır'da biz bunları bulabiliriz aslında. Şimdi hep diyoruz 12.500 yıllık tarihi var Diyarbakır'ın. İşte Körtiktepe, Çayönü bunların en önemlileri ama bir Çermik, Sinek Çayı mağaralarındaki oradaki ilk kompozisyonu hep atlıyoruz. Ben biraz ondan bahsetmek istiyorum. Aslında sinemanın, belgeselin başladığı yer. Çünkü günümüzden 18.000 yıl önce henüz daha avcı toplayıcılar değiller. Henüz mağaralarda yaşıyor insanlar ve duvarlara bir kompozisyon çizmişler. Kompozisyonda bir av sahnesi var. İşte bu bence bölgedeki ilk belgeselin, ilk filmin başladığı yer. Orada dağ keçilerini avlıyor insanlar ve bütün detaylarıyla işlenmiş. 18.000 yıl öncesinden bahsediyoruz. Neolitik dönem öncesinden, yani Paleolitik dönemden bahsediyoruz. O yüzden biz bu belgeselin ve filmin temellerinin de aslında Diyarbakır'da atıldığını bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii üniversitemiz olarak bu kongreye ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ve kongremizin hem üniversitemize hem şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Tekrar siz konuklarımıza, özellikle Diyarbakır dışından gelen konuklarımıza mutlaka bir Diyarbakır gezisi programı vardır. Surlarda ve sur içindeki o atmosferi, yani aslında müzeyle başlarsanız 12.500 yıldan itibaren günümüze kadar gelen o atmosferi yaşayacaksınızdır. Bu nedenle hepinizi Diyarbakır'ımızın hem kültür şehri hem önemli bir inanç merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte önemli bir gastronomi şehri. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Özellikle dışarıdan gelen konuklarımız için. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.